Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Geçen hafta bir video atamadım. Biraz rahatsızdım. Sesim kısıktı ve öksürüyordum. O şekilde verimli bir video çekemeyecektim. O yüzden geçen haftayı boş geçtik. Ama bir şey olmaz. Şu anda daha iyi bir video çekebileceğime inanıyorum. Hem de biraz siparişler de aldık. Onlardan da bahsedeceğiz beraber. En son videom ayın kaçında gelmişti? Buradan bakalım, on iki gün önce. Akşam sekiz olduğunda burası on üç olacak. Yarın on dört olacak. Bir önceki videoyu tam iki hafta önce çekmiştim. O da salı günüydü diye hatırlıyorum. Bakın burada videonun köşesinde bir tarih gözüküyor olması lazım. Evet, ayın on beşinde çekmişim. Şu an ayın yirmi dokuzu, tam on dört gün olmuş. on dört gün önce envanterin silinmesinin Easy Bridge ile otomatik onayı anlatmıştım size. Orada bir sorun yaşadım ama ona da kendi çapımda bir çare buldum. Onu da anlatacağım size bu videoda. Ama öncelikle gördüğünüz gibi on dört gün önce hiç sipariş olmayan bir mağazada şu anda belirli bir ciro ve kar oranları yazıyor. Öncelikle isterseniz siparişlere bir bakalım. Buradan gelelim. Ayın on beşinden yirmi ikisine kadar ne olmuş? Ayın on beşinden yirmi ikisine kadar beş sipariş diyor ama ikisi iptal olmuş. Bu bir mağaza saldırısıydı. Aynı ürün alınıp iptal edildi, alınıp iptal edildi. Böyle bir durum yaşadım. üç siparişte altmış dolarlık bir kar elde etmişim ilk bir haftamda. Sonraki haftada ne olmuş? Bakalım, yedi sipariş diyor ama altı var. Çünkü şuradaki sipariş iptal oldu. Bunu müşteri iptal etti. Zaten bu ara depoya satlı bir ürünmüş. Ben satılır diye düşünüyordum ama ara depodan geçmeyecekmiş. Bu sipariş iptal oldu. Burada karından yirmi altı dolar sileceğiz. iki yüz kırk dolar var. altı siparişte de iki yüz kırk dolarlık bir karımız var burada da. Sipariş raporuna da baktığımızda toplamda ne olmuş? sekiz sipariş, sekiz yüz otuz beş dolar maliyet, iki yüz seksen dolarlık karımız var. Fakat burada önemli olan başka bir konu da var. Bakın onu da size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi BuyBox ürün sıfır. Yani şu anda hiç BuyBox'ım yok. Burada da bin iki yüz altmış üç ürün var gözüküyor. Bunlardan ortalama yüz kırk dört tanesi fatura onayı isteyen ürünler şu anda. Yani onlar envanterimde yok. Ve üç yüz dört yüz civarında ürünün hiç ziyaretçi almadığını ve işime yaramadığını düşünüyorum. Geçen baktım ama bu ürünleri silmedim. Çünkü daha iki hafta oldu ve bu ürünlere biraz daha şans vermek istedim açıkçası. Ne olur ne olmaz diye. Yani ortalama envanterimde de şu an dört yüz beş yüz ürün civarı hiç ziyaretçi almayan ve satış potansiyelini görmemiş ürün var. Yani ortalama yedi yüz sekiz yüz üründe bu başarıya ulaştık denebilir. Ama tabii ki de şu an bin iki yüz altmış üç gözüken sayı. Mağaza ziyaretçi sayımda yedi bin ile dokuz bin arasıydı galiba. Hani ortalama sekiz bin diyelim. Mağaza ziyaretçi oranını da iyi yakaladığımızı düşünüyorum. Hatta bununla ilgili de zamanında bir video çekmiştim. Bakayım burada videoların içinde vardır. Hikayeli satış. Lowe's veya BuyBox olmadan satış yapmak diye. Yani ziyaretçi çeken ürünlerle e, nasıl satış yapıldığını anlatmıştım. Yani tam olarak detaylı değinmesem de analize, müşterilerin talep ettiği ürünleri yükledikçe zaten satış gelecektir diye bu videoda anlatıyordum. Kanada pazar yerindeyim. Kanada pazar yerini biliyorsunuz ki benim iki senedir bulunduğum bir pazar yeri. Pazar yerini tanıyorum. Müşterilerin ne istediğini artık az çok biliyorum. İki haftalık bir mağaza hiç buy box olmadan sekiz siparişi iki yüz seksen dolarlık kar elde edebiliyor. Hatta şurada sipariş yönetimine bir gelelim. Yani şu andaki sipariş biraz olayı karıştırıyor. Şu müşteri iptali olan, ama yüzde otuz dört karla üç yüz yedi dolar bir kar varmış. Şuradaki sipariş iptal olmasaydı eğer. Şu anda da ortalama yüzde otuz kar var diyebilirim herhalde böyle bir bakışta. Şu anda durumumuz bu şekilde. iki haftada bence iyi bir oran yakaladık BuyBox hiç yokken. BuyBox geldiğinde bunun çok daha fazla artacağına inanıyorum. Sonrasında şuradaki envanterin silinmesinin durumuna gelelim. Easy Bridge ve otomatik onay sistemi. Geçen gün takip ediyor musunuz bilmiyorum ama oneamz bir eklenti duyurdu. Ve bu eklenti onay bekleyen ürünleri otomatik onaylıyor ve envanterden silmeden yapıyor bu işlemi. SellerRunning de bunu eklentiyle yapabiliyor. Ama Easy Inventory tarafı bunu Easy Bridge'e bir özellik olarak eklemiş. Saatte elli ürün onaylayacak şekilde eklemiş. Ve onay alınan ürünleri sonra silip ürün havuzuna geri döndürüp sonrasını tekrar yüklemenizi isteyecek şekilde eklemişler bu özelliği. Bu özelliği kesinlikle hala onaylamıyorum ve desteklemiyorum. Kesinlikle Easy Bridge'deki otomatik onay sistemini kullanmamalısınız. Şu anda ben de bunu manuel olarak yapıyorum. Yaptığım işlem şu. Ee, SellerRunning ve oneamz yazılımının yaptığının aynısını yapıyorum. O işi manuel yapıyorum. Ürünleri otomatik elimle onaylıyorum. Fatura onay isteyenleri onaylayamıyorum tabii ki de. Sonra ürünler sell yours oluyor. Oraya ne yazmamız gerekiyordu? Ürünün fiyatı, stoğu ve ürünün durumu yazılacak. Onları tek tek ben yazmıyorum. Sonrasında bırakıyorum o ürünleri. Easy Inventory yazılımı bunu geliyor. Ortalama takip ettiğim şekilde sekiz ile on iki saat aralığında bu ürünlerin fiyatını ve stoğunu tekrardan güncelliyor ve bu ürünler aktif duruma düşüyor. Bu şekilde yaparak envanterimi büyüttüm. Şu anda gördüğünüz gibi iki haftada bin iki yüz altmış ürünlük bir envanterim var. Siz de şu anda bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Kendiniz manuel olarak ürünleri onaylarsınız. Sell yours kısmını kendiniz yapmazsınız. Yazılıma bırakırsınız, zaten ertesi gün tüm ürünler envanterinizde oluyor kısa süre içerisinde. Zaten ertesi gün ürünlerin hepsi aktif duruma düşüyor envanterinizde. Ben bu soruna böyle bir çözüm buldum. Kendi çapımda zaten bunu yapanlar da vardır belki aranızda ama yine de bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Kendiniz onayladıktan sonra yazılım bu ürünleri envanterinize ekliyor. Ee, bu süreçte ihlal aldım mı? Şu an daha bugün belki bir ihlal aldım. Bana maili geldi. Daha bakamadım. Çünkü satıcı hesabına girdiğim bilgisayarı kardeşim almış. O yüzden O verileri gösteremiyorum, hani ziyaretçi verilerimi vesaire. Bir sonraki videoda göstereceğim ya da Telegram grubuna gelirseniz bu akşam Telegram grubuna ziyaretçi verilerini de paylaşabilirim. Yani şu kadar ürüne şu kadar ziyaretçi aldım gibisinden verileri de orada paylaşabilirim. Başka ne sorun yaşadık yazılımda? Ee, Shiphack firmasıyla çok büyük sorun yaşadım. Yani ayrıca şöyle de bir sorun oldu. Gelen ilk siparişimde alıcı hesabımdan ürünü aldım. İlk siparişimden sonra alıcı hesabım suspend oldu. Yani alıcı hesap suspendinde yaşamış oldum bu yeni hesabımda. Yani ilk sipariş alıcı hesabı suspend oldu. Amazon savunma istedi. Yazdım. Ee, onu bekledim. Kabul edilmedi. Ürün o yüzden zaten geç sipariş ettim. Bir de Shiphack deposuna gitti. Sistemde kredi yokmuş. Kredi yok uyarısını aldıktan üç dakika sonra, bakın o kadar eminim ki hatırlıyorum da yani. Maili gördüm, bilgisayara geldim, hemen kredi yükledim. Ve Shiphack firması ürünü çıkarmamak için depodan uğraştı. Shiphack'in yeteneksizliği ile alakalı da yeni bir video çekeceğim. Bakın Shiphack firmasını kesinlikle de önermiyorum kullanmak için ama yani Easy Inventory firması nasıl olduysa bu firmayla çalışıyor. Bu firma zaten SellerRunning ile çalışıyordu daha önceden diye biliyorum. SellerRunning yollara ayırdı kendileriyle. Çok güzel de bir sistem kurdular. Sonra Shiphack nasıl olduysa Easy Inventory'e geldi. Bence Shiphack firması Easy Inventory'e yakışmayan bir firma. Yani nedenini de anlatacağım. Sonraki videolarda da daha detaylı değiniriz. üç dakika sonra kredi yükledim. Ürünü bekliyorum depodan çıksın, çıkmıyor. İkinci gün bekliyorum, çıkmıyor. En sonunda mail attım. Mail'e dönüş yapmışlar. Canlı destekten. Canlı destekten yazıyorum. Buradan geri dönüş yapmamız çok e, uzun sürerse size mailden dönüş yapabiliriz diye dönüş yapıyorlar. Canlı desteğin başında iki saatten fazla bekledim. E, canlı desteğe yazdım ki ürünüm depodan çıkmıyor vesaire vesaire. Bana gelen mesaj herhalde yarım saat sonra falan F B A kodunuz nedir oldu. Ya dedim F B A ne dedim, hani Easy Inventory kullanıyorum falan diye de yazmışım. Aa, dropshipping mi yapıyorsunuz? O zaman size dropshipping birimine aktarıyorum dedi. Dropshipping birimine aktarması kırk dakika sürdü. Gelen kişinin yazdığı mesaja cevap verdim. Kişi sonra bir saat kayboldu. Yani herhalde iki üç saat bilgisayarın başında bekledim hani ne olacak diye. Ve hiçbir sonuç yok. En sonunda gittim Easy Inventory'yi darlamaya başladım. Dedim bu ne oluyor dedim. Easy Inventory Shiphack'le iletişime geçti büyük ihtimal. Bana hemen bir dönüş yapıldı. Ürünü inceliyoruz diye. Ürünü incelemişler, sonra dönüş yapıyorlar. Sisteminizde kredi yokken ürünleri köşeye koyuyoruz işte. Sonra bu ürünlere belirli aralıklarla bakılıyor. Ya üç gün geçmiş. Ne yapacak? Bir haftada bir mi bakıyor? Yani bu kadar basiretsiz, bu kadar yeteneksiz, beceriksiz bir ara depo mantığı olamaz. Easy Inventory'nin yerinde olsam Shiphack'le çalışmam. Yani SellerRunning ile araları iyi mi bilmiyorum. Yani şu yazılım partnerliğinin bitme sürecinde beraber çalıştılar. Geçen sene beraber mağaza taramama kararını aldılar. Dedim ki Seller House'a gelin partner çalışalım.
Çünkü Seller House arı deposu şu anda herhalde en iyi arı depo. Yılbaşı dönemi de yaklaşıyor. Zaten Shiphack firmasının yılbaşı dönemlerinde ne kadar yeteneksiz bir depo olduğunu bilmeyen var mı bilmiyorum ama bunu da anlatacağım size. Geçen sene bunun da hani mesaj kayıtları da var. Büyük ihtimal bulurum da. Bir müşterinin sadece on altı tane ürününü yılbaşında kaybetmiş bir firma. Yani ne kadar güvenilir tartışılır ve bir kesinlikle Easy Inventory'e yakışmayan da bir firma. Tabi bu konuları ayrı videoya aktaracağım. Çünkü Easy Inventory'de yaşadığım diğer sorunları da anlatacağım size. Şu anda biraz böyle olumlu konuşalım istiyorum. Biraz olumsuzluklardan bahsettik ama. Sonra şurada yükleme havuzuna gidelim. Zaten uzun zamandır ürün aramıyorum. Çünkü elimdeki asinleri bitirdim. Sistem değişmiş. Günde bin iki yüz elli uygun ürün bulma limiti var. Ama işte asin tarama kısmında yine ufak sıkıntılar vardı. Bir şey olmaz. Yani o artık idare edilebilir bir durum. Ona bir şey demiyorum. Burada bir yükleme havuzu var. Bu çok benim için verimli ve faydalı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi her ne kadar ürün botu en iyi durumda olan yazılım Easy Inventory desem de bakın sekiz tane yasaklı marka, dört tane yasaklı ürün, yirmi yedi tane aynı satıcı. Buradaki yükleme havuzu kritik bir öneme sahip. SellerRunning'de ürünleri yükledikten sonra mağazaya ekleyince ürünler tekrar güncelleniyor. oneamz'de de öyle, diğer yazılımlarda da öyle. Buradaki ben yükleme havuzunu aktif kullanıyorum. Şuradan havuz ayarları derseniz bakın. Havuz ürünlerini güncel tut diye bir seçenek var. Bunu seçin. Ben ürünleri havuza gönderiyorum. Havuzda bir gün bekletiyorum. Bakın ürün botu ne kadar iyi olursa olsun sekiz tane yasaklı markaya ait ürünü kaçırmış. dört tane yasaklı ürün kaçırmış. yirmi yedi tane aynı satıcı kaçırmış. Ben bu ürünleri direkt ürün aramadan sonra mağazama ekleseydim eğer ihlal almam kaçınılmaz olacaktı. Yükleme havuzunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanıyorum. Ve minimum sorun yaşıyorum. Şu anda herhangi bir markadan da daha ihlal almadım. O yüzden ürün yükleme havuzu da kritik bir öneme sahip. Bu şekilde kullanırsanız da verimli olacaktır sizin için diye düşünüyorum. Şuradaki altı yüz kırk iki adet ürün reddedildi diyor. Bunu bana soran arkadaşlar var. Telegram grubundan da soruyorlar. Bu reddedilen ürünler onay isteyenlere düşüyor arkadaşlar. Yani baktım, karşılaştırdım listeleri ben Excel üzerinde de. Envanterden aldım, yüklenenleri aldım. Böyle arada dört beş sayı oynuyor. dört beş ürün nereye gidiyor bir fikrim yok arada. Yani benim eşleştirmelerimde öyle çıktı. Ama ürünler onay bekleyenlere düşüyor. Yani bu reddedilen ürünler aslında sizin onay bekleyenlere düşen ürünleriniz. Buradan bu ürünleri silmenizde bir sorun yok. Ben silmemişim, kalmış. Bugün silerim. Yani sizden şey düşünün, neden bu ürünleri Amazon reddediyor, envanterim büyümüyor vesaire. Aslında tüm ürünler envanterinizde, sonra fatura onay isteyenleri silebilirsiniz. Böyle bir şey yapılabilir.
Sonra düşünüyorum, böyle biraz olumlu bahsedeyim istiyorum. Başka bir sorun yaşadım mı? Evet, sorunlar yaşadım ama bunları bir sonraki videoya anlatmayı düşünüyorum. Hatta size şöyle şuradan gösterebilirsem. Bakın arkadaşlar, yani Easy Inventory üyeliğimi açtığımdan beri on Ağustos'ta ilk talebi oluşturmuşum. A P I bağlantısı. Ortak havuzla ilgili sormuşum. EasyBridge ile sormuşum. Ona istenen ürünleri sormuşum. Sellyors'ları sormuşum. Yükleme havuzunda bir sorun yaşamışım. Onu bildirmişim. Yasaklı marka ürün havuzunu sormuşum. Ürün yükleme limitiyle ilgili sormuşum. Şu yirmi beş bin asin tarama olayı var. Bunu bir sonraki videoda anlatalım. Hani o videoyu direkt böyle eleştiri videosu yapalım. Easy Inventory adına da orada anlatalım istiyorum. Ürün onaylama ile ilgili bir şey sormuşum. Shiphack ile ilgili sormuşum. Zaten yani illallah ettirdi bana. Shiphack Shiptro ile ilgili sormuşum. Yani Shiptro ile de ilgili şöyle bir durum oldu. Onu da kısaca özet geçeyim. Bir müşteri bana mesaj attı. Dedi ki bu ürün gümrükten geçer mi? Ben de Shiptro'ya mesaj attım. Shiptro da bana dedi ki işte gerekli birimleri bildirdik, size döneceğiz. Arkadaşlar yani müşteri soruyu sorduğuna pişman oldu. Shiptro üç dört gün sonra döndü herhalde. Müşteriye de dönüş yaptım. O da dönüş yapmadı ama işte yapacak bir şey yok artık. Burada business, business raporlarla alakalı bir sorun yaşadım. Onu bildirdim. Bir sonraki Easy Inventory'de karşılaştığım hatalarla ilgili bir sorun düzelmezse bunu da videoya ekleyeceğim. Gizli modda ürün ismi gözükmesi video çekmeden önce başıma geldi. Gizli modda ürün isimleri gözükmemesi lazım ve ürün isimleri gözüküyordu. Onu da bildirdim. Yani durmadan bir sorunu da bildiriyorum ve bunları da tek videoda anlatacağım. Hatta şöyle bir durum da var ya. Nerede bakayım? Ee, neredeydi? Ha, Pricer işlemleri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani Pricer ile ilgili de şöyle bir sorun var. Onu da buradan söyleyeyim hemen kısaca. Sonraki videoda da değiniriz. Ben önceden Easy Inventory kullanırken güncelleme ayarlarında fiyatlandırma e, botumu beş dakikada bir yapıyordum ve gerçekten burası beş dakikada bir güncelleniyordu. Ama arkadaşlar şimdi bakın, ha yine beş dakikada, zaten bunu beş dakikadan fazla kullanan kimse yoktur herhalde. Çünkü minimum sürede değişsin isteriz her şey. Hemen rekabete dahil olalım. Yani arkadaşlar şuraya bir bakalım. on üç saat, on iki saat. Burada ne olmuş? kırk dakikada değişmiş. Burada ne olmuş? Bakın bu on dakikada olmuş. Bakın burada yine yakın süre. Burada ne olmuş? Yine bir on dakika var. Burada bir yirmi beş var. Burada ne olmuş? bir saat beş dakika. Burada on beş dakika. Yani değişiyor. Ortalama süre ama bakın. Nerede? on altı, sıfır üç, yirmi altı, yirmi dakika. bir saat. Tek bakın burada ne, neredeyse iki saate gidiyormuş. Şurada da bakalım bu on dakika. Yani Easy Inventory'nin şu anda price botu söylendiği gibi beş dakikada bir çalışmıyor. Bunu da buradan söyleyebilirim. Bunu sonraki videoda anlatacaktım ama yine de burada da söyleyeyim size. Bu da karşılaştığım sorunlardan bir tanesiydi. SellerRunning on beş dakikada bir çalışıyor. oneamz ortalama saatte bir çalışıyor. Easy Inventory beş dakikada bir çalışıyordu ve önceki versiyonda yazılımın beş dakikada bir gerçekten buraya veriler düşüyordu. Yani onu takip etmiştim ben.
Şu anda Pricebot'ta da bir sorun var bence. beş dakikaya ayarlı. Hatta size göstereyim güncelleme ayarlarından. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fiyatlandırma botu burada beş dakikaya ayarlı durumda. Ama buraya geldiğimizde olay değişiyor. Yani otuz dört dakika önce yapılmış son değişiklik, normalde beş dakika yazması lazım. Ama şu an Pricebot'ta da böyle bir sorun var. Easy Inventory'de şu anda en iyi durumda çalışan fiyatlandırma botu. Tabi SellerRunning'i de tam o anlamda deneme şansım olmadı ama on beş dakika süreyle SellerRunning herhalde. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da fazla uzatmayayım. Olumsuz durumları başka bir videoda anlatacağım size. Önümüzdeki video onunla alakalı olacak ve büyük ihtimal Shiphack'i baya baya eleştireceğim o videoda. Hem de biraz arada poları da gözden geçirmiş olacağız. Bu video bu kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Bir yorum yapabilirsiniz. Bir Telegram grubumuz var. Aşağıda açıklamalarda linki var. Oraya katılabilirsiniz ve e, sorularınızı sorabilirsiniz. Grupta son paylaşımları takip edebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.